Merhaba arkadaşlar. Bir.
Bugün
hamburger yapıyoruz. Hamburgerimiz için malzemelerimizi çıkardık. İki tane
ekmek,
bir tane
domates,
bir tane
köfte,
bir tane
yeşillik,
bir tane
çeddarlı peynir
diyeceksin. Ve son olarak Soğan.
soğan.
Şimdi hamburgerimizin yapılışına geçelim. Alt ekmek, hadi. İlk köfte.
Şimdi çekiyor mu?
Koy Yeşilliği.
Şimdi çekiyor mu?
Evet, çekiyor. Sonra domates. Hadi.
Çek.
O mu? Bu mu?
Bu.
Tamam, koy. Ve en sonunda tabii ki de soğan. Kapat.
Bakın arkadaşlar, çok sağlıklı.
Sağlıklı mı? Onu göreceğiz. Aynı şekil bir tane daha yapıyoruz. Bunları pişiriyoruz. Böyle mi pişireceğiz? Kapta pişireceğiz.
Şşş. Titat titat.
Kapta.
Güm güm güm.
Isıt. 15 dereceye ayarlı.
Titat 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 titat.
Öyle değil. 15 dereceye ayarlı. Tam 20 dakika pişiriyoruz. Arkadaşlar, şöyle ocağı kapatalım. Pişti. Tabaklara servis ediyoruz. Deneme zamanı. İlk ben. 10 üzerinden 9. Ay pardon, 10 üzerinden tam tamına 10.
Şimdi sıra ben. Oha. 15 kilo.